Merhaba, bugün Mars Aslan Burcu'na geçiş yaptı ve on yedi Haziran tarihine kadar Mars Aslan Burcu'nda kalacak. Kasım ve Aralık aylarında neler yaşadıysanız tekrar bu konular gündeme gelebilir. Eğer tamamlanmamış bazı konularınız varsa bunları tamamlamak için cesaret gösterebilirsiniz, adım atabilirsiniz. Bu dönemde daha çok parlamak isteyeceğimiz, sahneye atılmak isteyeceğimiz, enerjimizin yüksek olacağı zaman dilimleri olacaktır. Bu geçişten en çok etki alanlar ise İkizler, Terazi, Yay, Koç ve Aslan burçları olacaktır. Bunlar olumlu etki alacaklar. yirmi bir Nisan ve bir Mayıs arasında Mars ve Plüto karşıtlığı yaşanabileceği için bu dönemlerde özellikle dikkat etmekte fayda var. Yangınlar, patlamalar, uçak kazaları, öfke patlamaları, güç savaşları görülebilir. Özellikle sıfır ile beş derece arasındaki Aslan, Boğa, Kova ve Akrep burçları özellikle dikkat etsinler. Kalple ilgili problemler görülebilir. Yüksek tansiyon olanlar biraz daha dikkat edebilir bu dönemde. Mars Aslan döneminde kendi hayatınızın sahnesine artık atılın ve ışığınızı parlatın.